Sandık Kokusu yeni bölümünde neler yaşanacak? Dizinin yeni bölümünde, Karsu, çocukları alıp Reha'nın yanına taşınma kararı alır. Karsu ve çocukların gelişi başta Reha'yı çok sevindirse de acaba işler istediği gibi gidecek midir? Hasan'ın illegal işlerden elini çekmesi bazı ortaklarını rahatsız eder. Ortaklardan biri olan Süleyman, işlerin devam etmesi için Hasan'ı tehdit eder. Karsu, Atilla'dan özür dileyip kendini affettirmek ister ve Atilla'ya bir sürpriz hazırlar. Karsu'nun bu çabasına Atilla'nın tepkisi ne olacaktır? Hasan, Filiz ile konuşup kendini affettirmeye çalışır. Ancak Filiz'in Karsu meselesinde içi rahat değildir. Hasan, Filiz'i rahatlatmak için Karsu'dan özür dileme kararı alır. Karsu'dan özür dilemeye çalışırken Hasan'ın karşısına nasıl bir engel çıkacaktır? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.